Nasıl abi?
Abi kolay gelsin. Gelin gelin.
Hadi hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bu on üçüncü. Merhaba, merhaba. Evet, merhaba. Kolay gelsin. Nasılsınız? Hayırlı olsun bakalım. Evet, maşallah. Vallahi öyle yani. İnşallah. Elinize sağlık. Kolay gelsin.
Satışımız e, e, iki bin ziyaretçimiz var her gün marketlerimizi ziyaret eden. E, yaklaşık e, iki bin yirmi üç yılında e, toplam kırk beş milyon lira vatandaşın cebinde kaldı uyguladığımız fiyat politikası. Şu an Türkiye'nin en ucuz kıymasını biz satıyoruz. E, yine günlük e, yerli hayvanlarımızı kesiyoruz. Ödemiş, Tire, e, Bayındır bölgesinden alıyoruz. Bir gün dinlendiriyoruz. Ertesi gün tüketicilerimize.
İşte tabii bu bizim büyümemiz lazım. Yani şimdi ziyaretçiler çok az. beş beş buçuk ton bir şey değil. Yani bunun çok daha fazlasını yapmamız lazım. Çünkü yani İzmir'in arka sokaklarında çok ciddi bir nüfus var.
Evet efendim.
Dolayısıyla da bizim ya hakikaten işte normal piyasadan et alamayacak vatandaşlarımıza hem daha düşük fiyatlar hem daha kaliteli eti ulaştırıyor olmamız lazım.
İlk altı ayda hedefimiz yirmiye çıkarmak efendim. iki bin yirmi dört'ün ilk altı ayında yirmiye çıkarmak. Bu on üçüncü efendim. yedi tane daha açacağız.
Başkanım, seyyar arabamızı daha daha aktif hale getirirsek seyyar arabayı her yere koyabiliriz. Yani her yere mağaza açmamız zor olur.
iki bin yirmi dörtte
Seyyarı biraz daha fazlalaştıralım.
İlk altı ayda yedi tane daha
Bizim Yunus Emre Mahallesi, Selvi Mahallesi ortada çok sevdim.
Vatan Mahallesi
Aldık Selvi Mahallesi'nde muhtarımız, muhtarımız aldı.
Emre, o göbek çok güzel, çok
Caddesi üzerinde de açılırsa bu Ali Fuat
Ya burada siz de şey yaparsanız yani mahallelerinizde dükkan olabilecek yani.
Tespit yap.
Var.
Satın almak hemen
Tamam.
Var
Var başkanım.
Tamam.
Hemen başlayalım.
Selvi
Murat Bey, muhtar arkadaşlarımız
Marketten birini soracağım.
Anlaşarak, duyarak, dinleyerek birbirimizi huzurlu bir yıl olsun. Hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Yeni yılınızı kutluyorum. Saygılar olsun. Eyvallah. Eyvallah, sağ olun. Sağ olun, sağ olun, var olun. İyi seneler olsun çocuklar. Eyvallah. Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Dünyanın en iyi, dünyanın en iyi başkanı. Senin büyük başkanımız var diye gurur duyuyoruz. Gurur duyuyoruz.
Abi ikna edilmişlerle değil, inanmışlarla devam.
Gene o, gene o.
Gerçekten.
Selamlar. Çok seviyorum sizi. Başkanım, başkanım. Programı izledim, geç kaldım. Atladım taksiye. Yolunuz açık olsun. Gönlünüz canlı mısınız?
İyi sene olsun inşallah.
İnşallah.
Elbette, elbette. Hepimizin yerine sarıl, hepimizin yerine.
Başkanım iyi günler.
Başkanım devam edeceksin. Bak başkanım devam edeceksin. Tamam mı?